Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 12 Aralık Perşembe kepengi kaldırdık. Öncelikle geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiyeleriniz için. Ayakta geçirmeye çalışıyoruz. Yarın Cuma sizlerden gelenlerle program yapacağız. YouTube yorumları ve ekranda gördüğünüz platformlardan bana ulaştırabilirsiniz. Bu son günlerdeki gelişmelerle alakalı siz neler düşünüyorsunuz? Özellikle Suriye gündemin neredeyse tek maddesi. Geri dönüşler, Suriye'nin geleceği, Türkiye'ye etkisi neler olacak? Lütfen düşüncelerinizi, görüşlerinizi paylaşın. Elbette diğer konularla alakalı olarak da sizlerden gelenleri bekliyorum. Yarın güzel bir program yapalım. Biz bize bir sohbet edelim. Hızlıca gündem: yanan mezarlık, daha doğrusu anıt mezar Hafız Esad'a ait. Beşar Esad'ın babası. 54 yıl bu hanedanlık ülkeyi yönetmişti ve kaybettikten sonra iç savaşın artık önlenemez sonuçlarından bir tanesi. Anıt mezarı ateşe verdiler. Şeylerin kardeşiyle beraber, Beşar Esad'ın kardeşiyle beraber daha anıt mezarın altında toprağa verilmişti. Burası sembolik bir mozoleydi. Önlenemeyen bir durum. Evet, kötü sinyaller mi? Bu intikam, bazı infaz görüntüleri de geliyor. HTŞ liderleri bu konularda dikkatli olacaklarını söylemişlerdi. Ancak engellenemeyen gruplar var olduğu açık. Başbakan açıklama yaptı. Geçici hükümetin başbakanı Muhammed El-Beşir Mart ayına kadar görevde kalacaklar. Diyor ki kasa bomboş. Elimizde hiçbir değer olmayan Suriye poundları var ve hiç dövizimiz yok. Felaket enkaz devraldık diyor geçici başbakan. Bu şunun için de önemli. Geri dönüşlerle de alakalı bir sinyal veriyor. Çünkü para yok. Altyapı yok, şehirler mahvolmuş, konaklama imkanı yok, sağlık imkanları yok, eğitim imkanları yok. O yüzden öyle geri dönüşlerle alakalı çok büyük sözlere kanmamak lazım. Türkiye'de 3 milyona yakın Suriyeli var. İşte geçen hesap ettim. Her gün 1000 kişi gitse 8 yıl sürecek. Ki bu kadar sayı 10 yılda ulaşılmıştı. Benzer endişe Avrupa Birliği'nde de var. Onlar da kendi Suriyeli mültecilerini göndermek istiyorlar. O yüzden şöyle bir umut var. Bu ülkenin yaşaması lazım. Yani herkes mültecisinden kurtulmak istiyorsa bu ülkenin yaşaması lazım. Bu da bazı finans desteklerinin verilmesi, yeniden yapılanma. Eğer Suriye'de huzur bulunabilirse, en azından çatışmasızlık ortamı oluşabilirse belli ki yardımlar gelecek. Ama bunun için de bazı şartların oluşması lazım. Onun için daha çok erken Suriye'nin nereye evrileceği, nasıl bir yönetime kavuşacağını öngörmek için henüz yolun çok başındayız. Türkiye'yi çok ilgilendiren Mazlum Abdi, oradaki Suriye Demokratik Güçlerinin komutanı. Şimdi diyeceksiniz ya YPG var, PYD var, SDF var, bunlar nedir? Şöyle söyleyebilirim, YPG savaşçı, tam böyle benzetmek gibi olmasın. Türkiye için PKK, PYD'de siyasi parti, SDF'de Suriye Demokratik Güçleri de IŞİD'le mücadele etmek için oluşturulmuş bir çatı organizasyon ama ana omurgası YPG, yine Kürtler. Türkmenler var, çok az sayıda olsa Araplar var ama Kürt ağırlıklı. Seri röportajı veriyor. Suudi Arabistan kanalında konuştu. Orada verdiği mesajlarda Türkiye'ye yönelik mesajlar vardı. Arap dünyasına yönelik mesajlar vardı. Bunu tekrar bir başlatayım. Orada dedi ki biz Şam'a bağlıyız. Bizim bünyemizde Suriyeli olmayan hiç kimse yok. Esad'la 10 yıl içerisinde iki defa bir araya geldik. Ancak uzlaşmaz tavrından dolayı bir sonuç alamadık. Deir şehrinden geri çekildik. HTŞ'de Fırat'ın doğusuna saldırmayacak açıklaması yapmıştı. Dediğimiz gibi Türkiye ile ilgili de yine sıcak mesajlar var. Süleyman Şah Türbesi'nin eski yerine konabileceğini, bu konuda yardımcı olacaklarını söyledi. Sky News'de ekranda gördüğünüz açıklamalarda da onların <laughs> duymak istediği şeyleri söyledi. Türk saldırılarından dolayı, Türkiye ordusuna saldırılarından dolayı IŞİD'le mücadeleyi şu an için durdurduklarını söyledi. Evet. Blinken Cuma günü Türkiye'de olacak. Tabii gelme sebebinden bir tanesi de Türkiye'nin özellikle bu Kürt gruplara yönelik bazı operasyonlarla alakalı rahatsızlığını da dile getirecek. Ürdün ve Ankara ziyaret ediyor. Tabii şu an Blinken'ın eli çok güçlü değil. Kaybetmiş bir yönetim, topal ördek halinde bir yönetim, Dışişleri Bakanı. O yüzden masada biraz daha hani hancı yolcu misali Hakan Fidan'la görüşecek. Belki Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüşebilir. Resmi açıklama yapıldı. Cuma günü burada olacaklar. Ama esas gelme sebebinin Türkiye ile Kürt gruplar arasındaki o arabuluculukla alakalı yeni mesajlar, son durumu gözden geçirecekler elbette. Suriye'nin geleceği alakalı da şeyleri görüşürler. Erdoğan artık bu işin iç siyasetten nasıl yağını çıkarabilirim modunda CHP'ye asıldıkça asıldı. Dedi ki işte o yere göğe sığdıramadıkları Baas rejimini <laughs> dedi, ortakları dedi Şam'daki. Halbuki 10 gün önce, 15 gün önce görüşmek için takla atıyordu. Şam rejiminin en büyük müttefiki Rusya'ydı. <laughs> Rusya'yla çok içli dışlıydı. İsrail'in en büyük müttefiklerinden bir tanesi Azerbaycan. Onunla alakalı Azerbaycan'a hiçbir şey söylemiyor. Diktatör görmek isteyenler Suriye'den gelen hapishane görüntülerine baksın dedi. Şimdi öyle bir şey ki yani o görüntülere bakıp böyle şey mi olmalıyız, teselli mi olmalıyız, aa bu kadar kötü değiliz diye. Hayır, Türkiye ile Suriye karşılaştırıldığında eğer Esed'in imkanları bunun elinde olsa Esed'in yaptıklarını yapmaktan zerre miktar geri durmayacağını bunu bilin. Örnekler dolu. Şimdi bu fotoğrafını gösterdiğim kişiyi belki bu fotoğrafıyla pek hatırlayamayacaksınız. Ama maalesef şu fotoğrafı gösterdiğimde Mustafa Kabakçıoğlu.
Cezaevindeki odasında, hücresinde ölü halde sandalye üzerinde hayatını kaybetmişti. Otopsi raporlarına göre sabaha kadar acılar içerisinde kıvrana kıvrana vefat ettiği otopsi raporlarında var. Hiç kimse yanına bile ulaşmamış. Bu Türkiye'den bir cezaevi. Garibe Gezer işkenceyle öldürüldü ve ölümüyle alakalı her iki dosyada da soruşturma açılmadı. Hiç kimse suçlu bulunmadı. Daha yakın İsrail'e protesto ettiği için çocuklar alındı. O çocuklara işkence yapılmış. Bugün dün mecliste Ömer Faruk Gergerlioğlu bunu gündeme getirdi. Bakın çok önemli ayrıntılar veriyor. Biraz dinleyelim.
Tutanaklarına eriştim. Şu tutanakları görüyor musunuz? Gözaltında ve cezaevinde bu genç kadınlara çıplak arama yaptınız. Çıplak arama. Bakın kendileri İstanbul Valisi Davut Gül'ün gözü önünde darp edilmişler ya. Davut
Sayın Gergerlioğlu, lütfen tamamlayın.
yere düşürdü. Vali, protesto ne demek, senin böyle bir hakkın yok dediler. Daha sonra bakın iç çamaşırlarına kadar detaylı bir aramaydı. Daha önce gözaltına alınmıştım. Normalde böyle arama yapılmıyor. İç çamaşırlarına kadar çıkarttılar. Derin arama için üst çamaşırımızın içine elini sokup oraları aradılar. Utanmıyor musunuz arkadaşlar? Size yapılsa, eşinize, kızınıza yapılsa bu çıplak aramadan utanmaz mısınız? Bak ne diyor? Gözaltı merkezinde çıplak arama yapılmış. Nerede o Özlem Zengin? Çıplak arama yok diyordu. Çıplak arama var diyene terörist diyordu. Nerede? Bakın ne diyor? İç çamaşırlarımıza kadar soyunacaksınız demiş cezaevinde. Tümüyle çırılçıplak mı kalacağız demişler. Evet denmiş cezaevinde. Dedik ki utanıyoruz. Önlük gibi bir şey vardı, onu giydi. Kısa kollu dize kadar gelen bunu giy, çok meraklı değiliz dediler. Önlük biraz transparandı. İçi gösteriyordu. Eğilin ve öksürün dediler. Utanın arkadaşlar ya. Gerçekleri söyleyene
Şu muhalefetin onda birini CHP yapsa gerçekten ülke çok farklı olur. Bu arada nerede bu Özlem Zengin demişti. Özlem Zengin tabii insanlık açısından çok büyük sorun diyerek bir açıklama yapmıştı. Artık yüzü yok bu konularla ilgili konuşmaya. Rezalet bitiyor mu? Hayır, rezalet devam ediyor. Kız çocukları davası bir ay önce büyük gündem olmuştu biliyorsunuz. Duruşmaya devam edecek 24. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Bu kız çocukları da ilk duruşmada mahkemede kayıtları geçirilmişti. Emniyette gördükleri kötü muameleyi, bu çıplak aramayı, detaylı aramanı, o lençliklerini anlatmışlardı. Dava biliyorsun bomboş bir dava. Müvekkil olan Lale Demirkazan masum kız öğrencilere neden bowling oynamaya gidiyorsun, neden sinemaya gidiyorsun, neden dışarıdan yemek siparişi veriyorsun davası bu diyor. İnanmıyor musunuz? Gelin görün diye de çağrıda bulunmuş. Hatırlarsanız Avrupa Parlamentosu raportörü AKP milletvekili demişti ya sen yeni fasıl açılmasını söylüyorsun ama 14 yaşındaki kız çocuklarını terörist diye yargılıyorsunuz demişti.
Girls having 14 years have prosecutors, they have been prosecuted in Turkey on the terrorist charges. And they are being asked by the judge, why did you go to study with your neighbor?
Evet, durumda bu. Bu arada Lale Demirkazan'ın mesajını aktardık. Türkiye'de bu davaların avukatı olmak da zor. İşte Dilek Ekmekçi başına gelmeyen kalmadı. Devlete emanet edilen kız çocuklarının nasıl fuhuş çetelerine götür teslim edildiğini, ne iğrençlikleri anlatmıştı değil mi? Şimdi zorla tutmuşlar, akıl hastanesine götürmüşler. Avukatı Murat Sadak açıklama yapıyor. 25 gündür açlık grevindeydi biliyorsunuz. O halde kelepçelemişler. Yine elbiselerini çıkartmışlar. Kadınlık onuruna ve mahremiyete ağır bir şekilde ihlal edilmiş. İşkenceyle Dilek Ekmekçi'yi akıl hastanesine yatırmışlar. İşte akıl deli rapor alacaklar. Ya adamın söylediğine bak. Sen diyor ki Suriye'de gelen hapishane görüntülerine bak. Sen kendi ülkene bak şurada neler yaşıyor. 3 tane şey saydım. Hiçbirini insanın vicdanı, kalbi kaldırmıyor. Beşar Esad kadar olamadık diye teselli bulacağız. Sosyal medyada 16 yaş sınırı, bu çok önemli bir mevzu. Bütün dünya artık burada alarm zilleri çalıyor. İlk Avustralya'da başlamıştı. Fransa'da girişimlerde bulundu. İsveç'te de çok tartışılıyor. Küçük çocukların sosyal medyada bir akran zorbalığı var. Her türlü kötü, işte kumar olsun, pornografi olsun, her türlü rezaletle karşılaşma durumları var. Bir çeki düzen getirilmesi söz konusu. Ulaştırma Bakanı biz de böyle bir şey yapacağız dedi. Ama bunları yaparken tabii telefonun tanımlanırken yaşının belirtilmesi lazım. Yoksa normal büyüklerin telefonu elinize aldığınız zaman zaten her türlü girebilirler. Önemli bir konu. Dileriz bu konuda bir şeyler yaparlar. Bu konu gerçekten dünyada giderek tartışılan bir konu. Hatta bazı okullarda çocukların telefon getirilmesi dahi yasaklanıyor. Buna doğru gidiyor. Yani tehlike büyük. Evet, spor haberiyle bitirelim. Bugün Türk takımları İskandinavya'da. Galatasaray İsveç'te, benim bulunduğum İsveç'e geliyor. Malmö'de maça çok büyük bir ilgi var. Danimarka'dan ve İsveç'in diğer şehirlerinden Malmö'ye bir akın var. Malmö'de şey yaptı, <laughs> açıklama yaptı. Sadece Galatasaraylılar kendilerine ayrılan yere girecekler. Çünkü Malmö tarafından epey bir bilet alındı. Bakalım nasıl bir durumla karşılaşacak. Galatasaray Malmö'de ilgi çok büyük. Beşiktaş'ımız da Bude'de, Norveç'te biraz ters bir yerde. Beşiktaş'ın maç antrenmanı yaptığı yerde de kocaman bir Bude'ye hoş geldiniz diyerek bir misafirperverlikle karşılandı. Bakalım maç nasıl geçecek. Bu arada Başakşehir'de Alman takımıyla oynuyor. O da kendi evinde diyelim. Fenerbahçe dün Atletik Bilbao'ya 2-0 mağlup olmuştu. Ali Koç'a istifa sesleri bu sefer çok güçlü bir şekilde gelmişti. Evet, bugünü böyle bitirdik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sizlerden gelenleri bekliyorum. Hoşça kalın.